Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde mutlak değerli denklemler konusunu işleyeceğiz. Genel olarak bir mutlak değerli denklem mutlak değer içerisinde fx eşittir a şeklinde ifade edilir. Mutlak değerin tanımına dikkat edersek fx'in a'ya eşit olması demek, orijinal olan uzaklığı a olan iki tane nokta olduğu için fx'in a olması veya fx'in eksi a olmasıyla mümkündür. Dolayısıyla mutlak değer fx eşittir a denklemi çözmek demek fx eşittir a ve fx eşittir eksi a denklemlerinin çözümünü bulmak demektir. Mutlak değer içerisinde 2x eksi 3 eşittir 5 denklemi çözüm kümesi nedir? Az önce söylediğimiz tanıma göre iki tane denklem yazarız. 2x eksi 3 eşittir 5, 2x eksi 3 eşittir eksi 5. Yani 2x eksi 3 yerine 5 yazsak da mutlak değeri 5 çıkar. 2x eksi 3 yerine eksi 5 yazsak da mutlak değeri 5 çıkar. Birinci denklemden 2x eşittir 8, x eşittir 4 buluruz. İkinci denklemden 2x eşittir eksi 2, x eşittir eksi 1 buluruz. Yani bu denklemde x 4 ve eksi 1 olur. Kökleri bunlar. Çözüm kümesi de eksi 1 ve 4 kümesidir. Mutlak değer fx eşittir a denkleminde özel durum olarak birincisi a negatif olursa denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Neden? Mutlak değerin sonucu negatif olamaz. İkinci olarak a 0 ise denklem fx eşittir 0 denklemine dönüşür. Yani bildiğimiz bir denklem modeline dönüşür. Örnek olarak 4x 4 eksi 3x eksi 3 şeklinde bir denklem yazarsak bu denklemin çözüm kümesinin boş küme olduğu açıktır. Çünkü mutlak değerin sonucu eksi 3 olamaz. Mutlak değer içinde x eksi 2 bölü 3 eşittir 0 denkleminin tek çözümü vardır. X eksi 2 bölü 3'ün 0 olması durumu da mümkündür. Bu da bildiğimiz birinci dereceden bir bilinmeyen denklem olarak düşünürsek x eşittir 2 olarak çözümü elde ederiz. Örnek mutlak değer içerisinde x eksi 3 artı mutlak değer içerisinde 6 eksi 2x eşittir 9 denklemin çözüm kümesi nedir?
Şimdi burada iki tane mutlak değer var gibi gözüküyor ama dikkat ettiğimizde şurası 2 parantezinde 3 eksi x'tir. Dolayısıyla çarpım durumunda olduğu için iki ayrı mutlak değer olarak düşünebiliriz bunu. Yani x eksi 3'ün mutlak değeri artı 2 tane mutlak değer 3 eksi x eşittir 9 olur. Mutlak değer içinde kaldığı zaman x eksi 3 ile 3 eksi x'in aynı sonucu vereceği daha önce biliyoruz. Yani dolayısıyla bunları toplarsak elimizde 3 tane x eksi 3 vardır. Eşittir 9. Buradan x eksi 3 eşittir mutlak değer içerisinde 3 buluruz. Yani x eksi 3 3 olabilir. X eksi 3 eksi 3 olabilir. Birincisinden x eşittir 6'yı buluruz. İkincisinden x eşittir 0 buluruz. Çözüm kümesi 0, 6 olarak yazarız. Mutlak değer içerisinde x artı 5 eşittir x eksi 5. Denklemin çözüm kümesi nedir? Burada olduğu gibi mutlak değer içinde ve dışında değişken varsa çözüm yönteminin bir tanesi şudur. Mutlak değerli ifadenin işareti incelenir. Nedir bu? X artı 5 eşittir 0 dersek x eşittir eksi 5. Şöyle sayı doğrusu üzerinde bunu yazalım şöyle. Eksi 5. Dolayısıyla birinci bölge burası, ikinci bölge burası. Önce birinci bölgeye göre denklem açarız. Yani x'in eksi 5'ten küçük olduğu duruma göre düşünürsek x eksi 5'ten küçükse x artı 5 negatiftir. Eksi olarak çıkar. Eksi x eksi 5 eşittir x eksi 5. Buradan sayılar sağ tarafa, değişkenler sol tarafa atarsak eksi 2x eşittir 0. X eşittir 0 buluruz. Şimdi burada düşünüyoruz. Denklemi çözmeye başlarken x'i hangi aralıkta almıştık? Eksi 5'ten küçük olan aralıkta. Sonuçları ne bulduk? Diğer tarafta. Dolayısıyla bu çözüm değildir. Şimdi ikinci aralık için yazıyoruz aynı ifadeyi. İkinci aralıkta x eksi 5'ten büyükse x artı 5 pozitiftir. Olduğu gibi çıkar. X artı 5 eşittir x eksi 5. X'ler sadeleşir. 5 eşittir eksi 5 buluruz. Bu tutarsız durumdur denklem olarak. Dolayısıyla buradan da çözüm kümesi bulunmaz. Yani bu denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Yani ikinci bir yol olarak şunu deneyebiliriz.
Denklemin sağ tarafını sayı gibi düşünüp iki tane durum inceleriz. X artı 5 eşittir x eksi 5 veya x artı 5 eşittir eksi x artı 5. Bu denklemin çözümünden, birinci denklemin çözümünden x'ler gider, 5 eşittir eksi 5 kalır, tutarsızdır, boş küme. İkinci denklemin çözümünden 2x eşittir 0, x eşittir 0 buluruz. Burada başlangıçta x eksi 5'i sayı olarak düşünüp çözmeye başladığımız için denklemde bulduğumuz kökü deneriz. Yani x eşittir 0 sayısı mutlak değer x artı 5 eşittir x eksi 5'i sağlıyor mu ona bakarız. X yerine 0 yazdık, mutlak değer 5 bulduk. X yerine 0 yazdık, mutlak eksi 5 bulduk. Mümkün müdür bu? Mümkün değildir. Demek ki 0 çözüm değildir. İki taraftan çözüm bulamadığımıza göre bu denklem çözüm kümesi boş küme deriz. Yani birinci çözüm daha garantici bir çözümdür. Yani ikinci çözüm de eğer çözüm yoluyla ilgili şüpheye düştüğünüzde uygulanacak yöntemlerden bir tanesidir. İkinci örnek. Mutlak değer içerisinde x artı 1 artı mutlak değer içerisinde x eksi 3 eşittir 9 denklemin çözüm kümesi nedir? Şimdi yine sayı doğrusunu yazıyoruz. Birincisini mutlak değerden birincisini 0 yapan sayı eksi 1. İkincisi 0 yapan sayı 3. Şimdi 3 tane bölgemiz var. 3 tane denklem yazacağız demektir. Birinci bölgede eksi 1'den küçükken x eksi 1 artı 1 de negatif, x eksi 3 negatif. İkisi ters işareti çıkar. Eksi x eksi 1 eksi x artı 3 eşittir 9. Ne elde ettik? Eksi 2x artı 2 eşittir 9. Buradan x eksi 2x eşittir 7, x eşittir eksi 7 bölü 2. Şimdi 1. X'in eksi 1'den küçük olduğunu varsayarak denklemi çözdük. Denklemin çözümünde sonra bulduğumuz sayı eksi 7 bölü 2. Bu aralığa düşüyor mu? Evet. Dolayısıyla çözüm kümesine dahildir. 1. İkinci kısımda x eksi 1 ile 3 arasındaysa x eksi 1 pozitiftir, x artı 3 negatiftir. Yani x artı 1 mutlak değer için aynı işaret çıkar. X eksi 3 ters işareti çıkar. Eksi x artı 3 eşittir 9. X'ler sadeleşir. 4 eşittir 9 olur. Tutarsız durumdur. Buradan kök bulunmaz. Geldik üçüncü kısma.
X'in 3'ten büyük olduğu kısım. İkisi de pozitiftir. Aynı işareti çıkar. X artı 1 artı x eksi 3 eşittir 9. 2x eksi 2 eşittir 9. X eşittir 11 bölü 2 çıkar. Bulduğumuz 11 bölü 2 sayısı bu aralığın içinde midir? 11 bölü 2 5,5'tur. İçinde, doğru. O halde 11 bölü 2 de denklemin köküdür. Yani bu denklemin eksi 7 bölü 2 ve 11 bölü 2 olmak üzere iki tane kökü vardır. Mutlak değer içerisinde 2x eksi 1 mutlak değer eksi 3 eşittir 9. Denklemin çözüm kümesi nedir? Şimdi birinci aşamada şunu yaparız. 2x eksi 1'in mutlak değeri eksi 3 9 olabilir. Veya 2x eksi 1'in mutlak değeri eksi 3 eksi 9 olabilir. İki tane denklem elde ettik. Şimdi 3'ü sağ tarafa atarsak mutlak değer 2x eksi 1 eşittir 12 buluruz. Buradan 2x eksi 1 eşittir 12 veya 2x eksi 1 eşittir eksi 12 bulunabilir. Birinci denklemde x eşittir 13 bölü 2. İkinci denklemde x eşittir eksi 11 bölü 2 bulunur. İki tane kökü bulduk. Şimdi ikinci denklemimize geçiyoruz. Eksi 3 öbür tarafa artı olarak geçer. Mutlak değer 2x eksi 1 eşittir eksi 6 olur. Sonuç eksi 6. Mutlak değerin sonucu negatif olamayacağı için burada kök yoktur deriz. Dolayısıyla çözüm kümesi eksi 11 bölü 2, 13 bölü 2 sayılarıdır. Mutlak değer içerisinde x artı 1 çarpı mutlak değer içerisinde x eksi 1 eşittir 48 denklemin çözüm kümesi nedir? Mutlak değerin özelliklerinden dolayı iki tane mutlak değerin çarpımını tek mutlak değer içine yazabiliriz. Yani mutlak değer içerisinde x kare eksi 1 eşittir 48 yazabiliriz. X artı 1 ile x eksi 1 çarptık, x kare eksi 1 oldu. Dolayısıyla x kare eksi 1 eşittir 48 olabilir. X kare eksi 1 eşittir eksi 48 olabilir. Birinci tarafta x kare eşittir 49'dur. Karesi 49 olan sayı artı eksi 7 olabilir. Yani x eşittir 7 veya x eşittir eksi 7. İkinci denklemin çözümünden x kare eşittir eksi 47 buluruz. Karesi negatif olan sayı olmadığı için burada çözüm çıkmaz. Dolayısıyla denklemin çözüm kümesi eksi 7 ile 7 sayılardır.
Mutlak değer x artı 3 çarpı mutlak değer x eksi 4 eşittir mutlak değer x artı 3. Denklemin çözüm kümesidir. Şimdi denklemler konusunda anlatılmıştı. İçinde değişken bulunan ifadeyi sadeleştirmek denklemde yanlıştır. Neden? Çünkü kök silmiş oluruz. Yani her iki tarafta x artı 3 ile sadeleştirilmez. Burada doğru olan birinci yol şudur. X artı 3'ü sol tarafa atarız. X artı 3'ün mutlak değeri çarpı x eksi 4 eksi x artı 3'ün mutlak değeri eşittir 0 yazarız. X artı 3'ler ortak çarpan olduğu için x artı 3'ün mutlak değeri çarpı x eksi 4'ün mutlak değeri eksi 1 eşittir 0 denklemini elde ederiz. İki sayının çarpımı 0 olduğuna göre herhangi bir tanesi 0 olabilir diye düşünerek x artı 3'ün mutlak değeri 0 olabilir veya x eksi 4'ün mutlak değeri eksi 1 eşittir 0 olabilir. Sol taraftaki x artı 3'ün mutlak değeri eşittir 0 denklemin tek kök x eşittir eksi 3'tür. Sağ tarafta x eksi 4'ün mutlak değeri eşittir 1 denkleme dönüşür. Buradan x eksi 4 1 olabilir. X eksi 4 eşittir eksi 1 olabilir. Yani x eşittir 5 veya x eşittir 3 olabilir. Dolayısıyla denklemin çözüm kümesi eksi 3, 3 ve 5'tir. Yani ikinci bir durum olarak şunu düşünebiliriz. X artı 3 ile sadeleştirsek ne oldu? X artı 3 ile sadeleştirsek x eksi 4'ün mutlak değeri eşittir 1 elde ederdik. Bakın ikinci taraftaki denklem elde ettik. X eksi 4 eşittir 1, x eksi 4 eşittir eksi 1 denkleminden x eşittir 5 ve x eşittir 3'ü bulduk. 3 ve 5'i bulduk. Ne yapmış olduk? Köklerden eksi 3 olanı silmiş olduk. Eğer bu yolla çözmeye gidersek ikinci yolla sildiğimiz çarpan 0 olup olmamasını kontrol etmemiz gerekir. Yani x artı 3 0 olursa da 0 eşittir 0 denklem sağlanır. Buradan da x eşittir eksi 3 kökü bulunur. Yani içine değişken olan ifadeyi sildiğimizde denklemin bir tane kökünü silmiş olduğumuzu bu şekilde açıklamış olduk. A reel sayı olmak üzere mutlak değer içerisinde mutlak değer x eksi a eksi 2a eşittir 3a. Denklemin x'e göre çözüm kümesi eksi 4'e 6 ise a kaçtır? Şimdi önce şunu düşünebiliriz.
Mutlak değerli denklemin sonucu 3a çıkmış. A negatif olamaz. Neden? Çünkü mutlak değerin sonucu negatif olmaz. A 0 da olamaz. Neden? A yerine 0 yazdığımızda mutlak değer x eşittir 0 buluruz. Tek kökü x eşittir 0'dır. Dolayısıyla biz ne düşünebiliriz? A büyük 0'a göre işlemlerimizi devam etmemiz gerekir. Birinci mutlak değeri açtık. Mutlak değer içinde x eksi a eksi 2a eşittir 3a veya mutlak değer içerisinde x eksi a eksi 2a eşittir eksi 3a. Önce ikinci taraftan başlayalım şurada. Eksi 2a'yı bu tarafa attık. Mutlak değer x eksi a eşittir eksi a buluruz. Buradan boş kümedir. Neden? A'nın pozitif olduğunu daha önce hesaplamıştık. A pozitifse eksi a negatiftir. Mutlak değerin sonucu negatif olamayacağına göre çözüm burada biter. Geldik şuraya. X eksi a'nın mutlak değeri eksi 2a eşittir 3a ise x eksi a'nın mutlak değeri eşittir 5a'dır. Bu denklemin x eksi a eşittir 5a veya x eksi a eşittir eksi 5a şeklinde iki denkleme dönüştürürüz. Birinci taraftan x eşittir 6a buluruz. İkinci taraftan x eşittir eksi 4a buluruz. Dolayısıyla bu denklemin çözümleri 6a ve eksi 4a'ymış. Yani şimdi bu sayıları eksi 4'e 6 şeklinde dönüştüren a sayısı 1 olduğu açıktır. A yerine 1 yazarsak 6'ya eksi 4 olarak buluruz.